Merhaba arkadaşlar, SAY Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dersimizde iç ters ve dış ters açılar işi. Şimdi notumuza bakalım. Notumuzda ne diyor? Bunun diğer ismi de Z kuralı diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada A ile D ters tarafa bakıyorlar ama iç kısımda kalıyorlar ve bunlar paralellerin arasında. Bunlar iki ifade paralel. İç kısımda ve ters yöne bakıyorlar. İç ters deniyor. A ile D eşit. B ile de C. Bakın bu da bu tarafa bakıyor, bu da bu tarafa. Dış, yani iç tarafta ters yöne bakıyorlar. Aslında bunun gösterimi şu şekildedir arkadaşlar. Biz bunu şöyle öğrencilerimize öğretiyoruz. Z kuralı dediğimiz, yani şuradaki açıyla buradaki açı birbirine eşittir. Burada arkadaşlar Z kuralımız var. Yani bununla bu birbirine eşit. A ile D birbirine eşit. Şimdi kural gereği yaparsak şurada Z kuralı bakın. İç tersin diğer ismi. Bununla bu açı birbirine eşit olmak zorunda. O zaman eşitleyelim. 4x eksi 15 eşittir 2x artı 25. Sayıları bir tarafa, x'leri bir tarafa. 2x eşittir 25 ile 15 toplayın 40. X ne çıktı? 20. A, B, C. A, B, C'yi soruyor. Yani şuradaki açıyı soruyor. X'i yerine yazalım. 20 yazarsak 4 çarpı 20 eksi 15'ten 80'den 15 çıkarın arkadaşlar. 65. İlk sorumuza geçelim. Paralellik verilmiş. Tamam. Paralellik verilmeden bu işlemleri yapamazsınız arkadaşlar. Soruda verilmesi gerekiyor. Z kuralı var. Bakın bu tarafa bakan bu tarafa bakan eşit. O zaman bunlar birbirine eşit. Eşitleyelim hemen. X artı 40 eşittir 2x artı 5. X'ler bir tarafa, x'i bir tarafa, 5'i diğer tarafa. 35 eşittir x. B, C, D. B, C, D. Yani şuradaki açıyı soruyor. X yerine yazalım. 2 çarpı 35 artı 5'ten 75 yapar. Şimdi paralelliğin biri bu arkadaşlar. Diğeri de şu. O zaman buradaki açıyla şuradaki açının tamamı birbirine eşit olmalı mı? 120 derece eşittir x artı 40. X ne çıkar? 80. Burada Z kuralı var. Bakın şöyle. Şuradan şöyle yaparsak arkadaşlar. Şu açıyla şu açı birbirine eşit. Yani x artı 15 eşittir 35. Çünkü şuradaki açıyla buradaki açı eşit olacak. 15 karşı atın, x ne çıkar buradan? 20. X yerine yazalım. Şurada 20, şurada 35, şurada alfa var. Burada şunu biliyorsanız üçgen var hocam. Üçgenin iç açıları toplamı 180 diyorsanız buradan yapabilirsiniz. Diyelim ki bilmiyorsunuz. O zaman da şunu yaparsınız. Burası 35. Tabi burası x yerine 20 yazarsanız burası 35. Burası 55. Şuradan kural yaparsanız şurada bakın Z kuralı var. Değil mi? Şurada Z kuralı. Burası 55 ise şurası da 55 olmaz mı? 55 ile alfanın toplamı 55 artı alfa eşittir 180 değil mi? Doğru olduğu için doğrudan. Alfa ne çıkar buradan? 125. Şimdi geldik arkadaşlar dış ters açılar. Dış ters açılar nedir? Şimdi notumuza bakalım.
Şimdi C açısı ters açılardan, şurası da C olmaz mı? Yöndeş açılardan A ile C birbirine eşit olmaz mı? Olur. İşte A ile C'nin eşit olması, ikisi de paralellerin dış kısmında kaldığı için ve ters yöne baktıkları için dış ters açılar diyoruz. Aynı şekilde B ile de D dış ters açılar olur. Ya da dediğim gibi yöndeş açıları kullanmak istiyorsanız şuradan ters açıyı kullanır, sonra da yöndeş açıyı kullanırsınız. Sorumuza geçersek bakın ikisi de ters yöne bakıyorlar ve dışarıdalar paralel ifadelerin doğruluğu. O zaman bunlar birbirine eşit mi olacak dış ters açılarda? 3x eksi 40 eşittir 2x eksi 10. X eşittir eksi 40 karşıya artı 40 atın. Burada x ne çıkar? 30. BC ile DE doğrusal ifadeler verilmiş, paralellik verilmiş. Bunlar dış ters değil mi bakın? Evet, ters yöne bakıyorlar ve dışarıdalar paralelli. Birbirine eşit olacak. Yani x artı 20 eşittir 2x eksi 40. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa, 60 eşittir 2x. Çünkü eksi 40 artı 40 geçiyor. 20 daha 60 oluyor. Pardon, şurada da x oldu. X'i bulduk. Bize neyi sormuş? A, B, C açısı. A, B, C açısı. X yerine 60 yazarsanız burası ne olur? 80 derece olur. Paralellikler verilmiş arkadaşlar. D paraleldir verilmiş. Tamam. İfadeler verilmiş. Bakın ikisi de ters yöne baktıkları için ve paralellerin dışında kaldığı için arkadaşlar dış tersten eşittir. Yani 4A eksi 15 eşittir 3A artı 20'ye. A'ları bir tarafa, sayıları bir tarafa. A ne çıkar? 15 artı geçer bu tarafa, 35 derece. Şimdi geldik son sorumuza. BA ve BE paraleldir. BA neresi? Şurası. Şu ifadeyle DE ifadesi, yani şu ifadeler paralel olduğunu söylüyor. Bakın burasının tamamı 135 ise bunun tamamı da 135 olmaz mı dış tersten? Yani alfa artı 70 eşittir 135. 70 karşıya atın, alfa ne çıkar? 65 derece çıkar. Bir dahaki dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.